Kaloriferi buz gibi üfleyen bir aracımız var arkadaşlar. Burayı açtığımızda normalde su fışkırması lazım. Gaz ver. Bırak. Bir aracın suyu devirdayım yapmasını nereden anlarsınız? Yedek su deposunun üzerindeki küçük hortumu çıkarırsınız. Buradan şu anda su gelmesi lazım. İkinci hortum, bazı arabalarda iki tane vardır. İkisinden de gelmiyor. Yani mantık olarak yürütürsek devirdayım pompası çalışmıyor gibi. Gaz verince de hiçbir faydası yok. Gaz ver. Bırak. Bu açık. Bu da açık.
Ne?
Şuradan tornavida. Evet.
Kimse yok ki.
Devir daima çarkı yok ki.
Kimse yok ki.
Şuraya bak.
Alo.
Tahminimde yanılmadım ya. Baksana.
Gel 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 gel.
Devir daimin bir tane çarkı kalmamış.
Anahtarı da bak
Vay be. Mili döndürelim. <laughs> Mil kendi başına dönüyor. Vay be.
Bilmiyorum ki. Getirdim arabayı. Usta.
Hani? Anahtar üstümde. Yarın akşam da ben gelsem bir
Tamam.
Eksi 56 derece. Yün yorgan. 227.290 kilometresi arkadaşlar. Bu aracımız 2012 Citroen Jumper, devir daimi 1100 kilometre, 1100 TL, 250 lira antifrizi, 500 lira işçiliği var arkadaşlar. Arabanın şikayeti kökten halloldu. Aslanlar gibi bu aracımız artık aslanlar gibi yola çıkmaya müsait. Dur lan, çalışmadı mı araba? Heh. Aracınızın kaloriferi kışın soğuk üflüyorsa mutlaka bu videoyu da gözden geçirin arkadaşlar. Birçok sistemde kalorifer peteği tıkalı olabilir, termostat devamlı açık kalmış olabilir, hortumlar tıkalı olabilir ama hortumlar nasıl tıkalı değil gördünüz. Devirdaim pompasının çarkı kırık olduğu zaman yazın hararet, kışın kalorifer soğuk üfler. Kışın hararet ortaya gelse de fan çalışır çünkü, ama yazın hararet yapar, araç conta yakma ihtimali olabilir. Ama mutlaka devir daima kışın bakılmalı arkadaşlar. Sebebi de aslında antifriz kullanmamasından kaynaklanıyor da neyse arkadaşlar.